Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ve yeniden yeni bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyunu zaten herkes çok iyi biliyor eminim. Clash Royale oynuyoruz eski oyunlardan. Nostalji olsun istedim. Daha yeni yükledim, bugün yükledim. O yüzden seviyelerim düşük. Ama sizinle beraber bu seviyeleri yükselteceğimize de eminim. Hemen kutu açılışıyla başlıyorum arkadaşlar. Kutularımı açtım, kutumu açtım. Daha doğrusu o zaman beklemeden hemen maça devam edelim ve başlayalım. Hemen devi attım arkadaşlar. Bakayım. Şu an bir bekleyeyim diyorum. Arkadaşlar oynamak isteyen varsa ve hala oynayan varsa benim gibi bana yorumlardan ya da özelden yazabilir. Beraber de oynarız tabii ki de isteyenlerle. Evet ve şu an yeniliyor gibiyiz. Şunu atayım. Onu hallettik, güzel. En azından almadılar ama buraya ateş topu atarlarsa ki attılar, sesimi duydular. Bir de ok atarlar biter. At at onu da at. Attı. Sesimi duyuyor, alıyor sesimi. Bekliyorum. Bekliyorum. Devi attım. Yanına şövalyeyi attım. Şurası ateş altında dursun zaten. Silahşörü attım. Orayı halleder o. Güzel. Hallet. Tamam orası o, temiz orası. Şimdi bekliyorum. Bunlar biraz bir ilerlesin. Aa! Olmadı. Ben niye vuramadın ya? Ateş topu. Olmadı, hemen ok gelir. Geldi. Aa! Baskı arttı ya. Bakayım. Tam orası temiz. Ben direkt büyük kuleden de alacağım. Hiç şey yapmayacağım beklemeden. Hemen şurayı temizledim. Güzel. Burayı da bu temizledi. Deve atayım, onlar orada uğraşsın. Tamam. Bunu buraya engelle. Bir tane engel, bir tane gidiş açacağım. Gidiş aç. Şu burası her an bitebilir. Engel. Güzel.
Tamam, burası bitti. Aha dev geldi. Aha dev geldi, dev geldi. Hadi. Kaça kaç şu an? Şey göremiyorum. Aa, yenildim ya. Burada göremiyorum onu. Yenildim ya. Niye böyle oldu? Tüh. Süreye hiç dikkat etmedim ben bu arada. Ama bir daha hemen girelim hızlı bir şekilde. Ekleyelim. 4, 7. Bekliyorum orayı halletsin. Bu da bir hüsran dolayı maç olacak. Tamam, bunu buraya da o da onu indirir. Tamamdır. Şimdi Pekka'yı da hallettik. Dolun. Ama orayı halleder. Ben biraz dolmasını bekleyeceğim. En kötü ateş topunu indiririm. Öldü o. Bekleyeceğim. O gelene kadar zaten bekleyeceğim. Bekledik. Attık. Ama orayı hallederim. O çok da sıkıntı değil. Çok da sıkıntı değil o. Orası hallolur. Ben şimdi şuradan gideyim, orası her türlü hallolur zaten. Orası her türlü hallolur. Halloldu bile. Şuradan gideyim. Deve attık. Bunu da attık. Şu an aynıyız. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. İndir, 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 indi, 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 indi.
Şimdi defansa döndük. Uzatmaya kadar defans çalışacağım. Bir defansı halledersem. Eğer ki tamam, orası orayı halleder. Mini Pekka da orayı hallederse alırız. Aynı değil mi? Şu an aynı. Uzatmaya kalacak. Ani ölme kaldı. Hadi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Relax arkadaşlar. Relax. Relax ve temiz bir iş oldu. Güzel. Şimdi şu an açmayacağım kutumu. Belki güzel kutular gelir. İkinci maçta devam. 3 oldu sanırım. Üçüncü maçta. Devam edelim. Bakalım. Bekliyorum. 2. Şunu attım. Bunu attım. Üstüne bunu attım hemen. Bunu da attık. Orayı öyle temizledik. Şimdi bunlar biraz bir kaldı olsun. Burası bir hallolsun. Burası en kötü şu taraf, şu bitiş tarafı gelenler şey olursa şimdi biraz bekleyeyim arkadaşlar. Şunu şöyle attım. Şövalye geldi. Yanına mızraklı goblinleri yolladım. <coughs> Özür dilerim. Okçular da geldi. Her türlü hallettik. Hiç atak yapmadılar zaten. Neden böyle bir şey yaptılar onu bilmiyorum. Çok rahat bir maç oldu yani. Altın sandık. Yine açmıyorum. Belki büyülü sandık gelebilir. Ben özellikle bu goblini kullanıyorum. Mızraklı goblin kullanıyorum. Sonra yükselteceğim. Her şeyi en son yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımında. Ya da o kutuyu yeni videoda açacağım. Şu an açmayacağım kutu açılımını. <coughs> Atak büyüdü. Haydi, hadi bakalım. Sen bana güldün ha? Sen istedin bunu bebek.
Şu an konsantre olduğum için çok konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Konuşunca çünkü konsantre biraz dağıldı. Gitme oraya işte. Oraya niye gidiyor? Onları halletmesen ne olur? Şu an yeniyorlar. Bunda yenildik. Bunda yenildik. Oh, bayağı yenildik. Hiç müdahale yapmama gerek kalmadı. Maç kötü bir maç oldu. Maç biraz kötü bir maç oldu. Hadi bakalım. Ne olacak? Evet. Evet, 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 evet. Hadi, hadi, hadi. Dur. Bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle.
1270 onun, 1105 benim, pardon 1270 benim gücüm var. 1105 onların gücü var. Bakalım ne olacak. 1170 benim oldu. 730 onların oldu. Hadi alırız bu maçı. 531 428 oldu. 300'e düştü. Hemen koy buraya. Engelleyelim bir yandan da. Bir yandan daha engelleyelim. Şu an engele çalışıyorum artık. Çok güzel. Hadi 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 aldık aldık hadi. Hadi alacağız. At bunu da. Deve şu an hiç gerek yok. Mini Pekka'yı da yolla abi. Haydi bakalım. At bunu da. Çok güzel. Çok güzel zamanda kullandı. Çok da güzel oldu. Evet. 200'e düştü. Ve galibiyet. Ve galibiyet. Galibiyet. İşte bu. 29 kupa daha arttım. Ve toplamda kaç kupa olduk? 58'dim. 87 kupa oldum arkadaşlar. Mini Pekka'mızı yükseltelim. Yükseltemiyor muyuz yine? Yine mi olmuyor? Yine olmuyor. O zaman Goblin'i yükseltelim. Mini Pekka sen yine kal orada. Altın sandığımız. İlk video özel açayım mı? Açmıyorum arkadaşlar ya. Yok, açmayacağım. Çünkü biriktireceğim. İlerleyen zamanlarda ki yılbaşında yapmayı düşünüyorum. Ya bunu ya bunu açmayı düşünüyorum. Yani hangisi artık gelirse güzel karakterler geleceğini düşünüyorum. Bunu sonra param arttığında arttıracağım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi siz de benimle oynamak isterseniz kullanıcı adım TheKing1907 zaten yazıyor ekranda da. Siz de Clash Royale indirip benimle beraber oynayabilirsiniz. Çok da zevk alırız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.